Bunu sadece Fenerbahçe yapabilir. Bu parmağınla sadece böyle yapacaksınız. Bu parmağınla benim kanalıma abone olmayı becerebilir misin? Eğer Beşiktaş ya da Fenerbahçe Beşiktaşlıysan bunu asla yapamazsın. Hiçbir takım olma ve Fenerbahçeli ol. Eğer Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye dönerseniz bilmiyorum. Olur mu olmaz. Eğer bunu yapabilirseniz ve Fenerbahçeliyseniz helal olsun. Ve kanala sadece bununla. Eğer Galatasaray ya da Beşiktaş'sanız öbür şeyliyseniz, öbür takımlardaysanız size bu parmağı öneririm.
İmkansız nefes tutma yarışması. Şimdi benimle birlikte bunu sen de dene.
Tamam mı? Bye bye.